kuş sesini dinletelim. Başka ne dinletelim? <laughs> Dur sessizlik. Gıdınır. İnşallah duyuluyordur. Hmm. Ben güneş. Ben Şöyle. dolayı renkler böyle görünüyor. Evet doğa yeşermeye başladı. Mayıs'ın 18'indeyiz Evet ve e, kışla hiç alakası olmayan bir ülke olacak diyorlardı gerçekten öyle oluyor farklı bir ülkeye gelmiş gibiyiz artık değil mi renkler evet. ya İsveçle ilgili Bence e, biz buraya gelmeden bilgi edinmeye çalıştığımız yerlerde İsveç için yetersiz bir bilgi olduğunu düşünüyoruz e, O yüzden de bu videoları da çekiyoruz o e, biz yetersiz bilgilenmişiz ve çok da araştırdık halbuki. Yani bir blogdur, videodur, video blogdur, ee, insanların düşünceleri, yazıları, her şeyi araştırdık. Buradaki insanlara da sorduk ama yine de e, yetersiz bir, burayı tanımlayabilecek cümleler, kelimelerin yetersiz olduğunu düşünüyoruz. Muhtemelen bizim videolarımız da yetersiz gelecek. <laughs> Biz de anlatamayabiliriz. Çünkü hani o anlatılmaz yaşanır denen bir şey deneyim yaşıyoruz yani e, hakikaten yani şu anda üstünde kızakla işte e, kayılan buz patanı yap, yakıl, yapılan göl Şöyle e, üstünde kazların hatta kuğuların ördeklerin gezdiği e, tam bir doğal yani böyle çok tertemiz böyle muhteşem her taraf yapılı bir şekilde değil ama hani Doğru. bayağı e, yapılı Evet evet baya e, doğanın içinde olduğumuzu hissettiren bir yerdeyiz şu anda. Şimdi İsveç'le ilgili herkesin söylediği şöyle bir şey var. Daha doğrusu Sivilişlilerin yani İsveçlilerin söylediği şöyle bir şey var. İsveç, iki tane İsveç var. Birisi kışın olan İsveç, diğeri de yazın olan İsveç. Yazın gördüğünüz yaşadığınız İsveç'te, kışın yaşadığınız İsveç birbirinden apayrı bambaşka iki ülke gibi dediler İsveçliler yaşayanlar. Biz de bunu yaşıyoruz, yaşamaya, yaşamaya başladık. başladık. Daha başladık da Mayıs'tayız, Haziran, Temmuz özellikle çok farklı olacak. Şimdi bugün hayatımızda Ocak'ta geldik. Değişti, büyük değişiklik. Yani Ocak <laughs> ve bugüne baktığımızda en büyük değişiklik tabii ki hava şartları. Eksi 20'lerden artı 20'lere geldik her şeyden önce. Evet. Ee, gece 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 diye bir şey olmamaya başladı. Şöyle, şöyle gece ısısını da söylemem <laughs> hemen. Ha, evet, evet. Biz geldiğimiz zaman ocak 1'de buranın en soğuk günleri değildi ama e, bu yılın en soğuk yani, yani birçok yıla göre soğuk bir e, döneme denk gelmemişiz öyle söylediler. Daha soğuk oluyormuş normalde. Biz geldiğimiz zaman eksi -5 derdiydi gündüz. E, gece de eksi -8, -13 gibi oluyordu. Ama sonra eksi 20'yi ee, de gördük. Sonra 18, eksi 20'leri gördük. Gündüzde gündüz de e, eksilerden böyle sıfıra geldiği zaman vay hava ısınıyor işte sıfırı gördük şu an. Hani artıyı ne zaman göreceğiz diye merak ediyorduk. Şimdi ise bu hafta düzelen havayla 20-21 dereceleri gördük. Geçen hafta 26-27 falan da gördük. Evet. Gece eksi olmayan üçleri Yok, beşleri aynen, görüyoruz şu aynen. an. Aynen ve gün e, <laughs> yani e, karartmalı perde kullanıyoruz, o yüzden e, çok hani güneş ışınları aslı olmuyoruz ama e, şu anda en azından Temmuz'da tabii ki çok daha şey olacak ama şu anda üç buçuk dört gibi bayağı evet. günlük güneş şu anki Biz... gibi yani günlük güneşlik oluyor. Şu anda da saat. Mu? Akşam sekiz buçuk hani evet. sanki gördüğünüz gibi hani daha güneş doğmuş da sabah yürüyüşü yapıyormuşuz 10 gibi. On <laughs> buçuk'a kadar güneş evet, var. On buçuk on kadar böyle gidiyor. Ee, bir iki ay sonra yine tekrar yeni bir videoda e, nasıl <laughs> iki saatlik karanlık ya da bir saatlik karanlık evet. onu gösterebiliriz. Aradaki şöyle bir farkı da söyleyelim. Bizim uçağımız bir buçukta inmişti bu, bu şey bir, bir ocakta. Evet. Öğlen bir buçukte inmişti. Biz indikten e, yarım sonra, saat sonra yarım saat 40 dakika sonra hava, hava kararmaya karanlık. başladı. Taksimiz vardı. Taksimizi ne olur ne olmaz bavulları ne zaman alırız bilmediğimiz için gece iki buçuk civarında, şey, e, gündüz, gündüz iki buçuktu e, ayarlayalım demiştik. İki buçuk olduğunda resmen hava karanlıktı. karanlıktı. Yani biz taksilere eşyaları koyduğumuz zaman hava kararmıştı. Gündüz iki buçuktu ve e, sabah. 8'de aydınlanıyordu, değil mi? Sabah e, 8-9 yani? hatta 9 gibi aydınlanıyordu. Ben işe gittiğimde karanlıktı yani. Evet. E, bir, bir sadece son bir şeyden daha bahsedip belki kapatabiliriz. E, burada yazın olan bir problem var. Tabii ki böyle her şey mükemmel mi? Mükemmel olmayan bir problem var. Diğer dünya ülkelerinde ben duymadım belki varsa da e, kene problemi burada çok hiç yani Türkiye'deki sağlık sisteminde de hiç duymadım. Kene aşısı var. biz ilk dozumuzu yaptırdık. İkinci dozumuzu yarın yaptırmamız gerekiyor şu an. <laughs> Söylerken hatırladım. 19'u. Evet 19'u. Rezervasyonumuz var demiştik. mıydı? hayır Var Yapacaktık. Hemen yapacağım. dolayısıyla ikinci aşımızı olacağız. Sonra bir sene sonra olacağız. Böylele, böylelikle 5 sene civarında sanırım bir koruması var. Evet. Kene çıkartıcılar her yerde satılıyor tarçın için aldık Köpeğimiz Çünkü var ormanda ve şeydi yani herkes burada ormanda yürüyüşe çıktığında eve geldiğinde hemen birbirlerine çocuklara falan bakıp duş alırmış yani bu rutin uygulama. Ben sırf bu sebepten dolayı at kuyruklu saçımı kestim <laughs> <laughs> normalde belime kadar buraya kadar saçım vardı. <laughs> <laughs> Yani bura bu ülkenin de böyle bir şeyi var, gerçeği var. kene gerçekten bir problemmiş. Ben daha görmedim. Ama evet, kene çıkartıcımızı bizim aldık, aşılarımızı olduk. Bahçemizde var, bahçemizde. de var. Bahçemizde dediler ki çiçekler, şey çimler çok büyümesin. Ondan sonra büyüdüğü zaman keneler daha fazla büyür diye. Yani şu an yeteri kadar sıcak değil. Buranın Belki. hayvanları, daha doğrusu hayvansal yapısı Burada geyikler çok. Tavşan sokak çok. hayvanı yok. Bu sabah bizim evin köşesinde tavşanlar ailece gelmişti. Yani 6-7 tane bayağı da büyük. Hani bir belki King Charles büyüklüğünde, değil mi? Hı hı. Küçük boy bir King Charles büyüklüğünde 6-7 tane tavşan vardı. Ondan sonra e, mus denilen böyle e, yabani daha iri geyikler var ama onları da görmedik daha. Normal Onlar daha geyik. kuzeyde yaşıyorlarmış. Tavşan ve geyik dışında bir hayvan görmedik Geyik de aslında. bahçeye falan giriyor, ortalıklarda geziniyor. Böyle ürk bir bakıyor Sokak size falan de. böyle hop dönüyor falan. Kedi gibi, köpek gibi bir şey evet böyle. Evet. yani büyük hayvan tabii de. Ondan sonra başka ne var? Ha bu örümcekler çok. Ee, bir binumum yılan var. Ee, ama onları da görmedik bir tane gördüm ben yılan yılan var bir, her bir çok tane deniz yani hani. göl evet, ve su, su olduğu için su yalını var biz tabi şu an ormandayız çok yakın her yerde orman var böyle ve yürüyüş yolları var bu şekilde gördüğünüz gibi. Kazlar da şu an ötüyor. <laughs> Aramanızı çekiyorsunuz ya da yol evinizden böyle 5 dakika yürüyorsunuz, ormana giriyorsunuz. Ormanla evler bitişik olduğu için böyle bir doğal hayatta Biz, geyikler, senin... meyikler her şey giriyor. Domuz bazı yerlerde vardı. Yani onu da ben Oslo ben hiç görmedim bilmiyorum. Göteborg'a oraya giderken filan öyle Olabilir. bir şeyler Ama yolda, yolda sadece yolda gördük yok. uyarı. Onun haricinde şu an hayvanlar olarak hani bu şekilde e, hayvanlarla karşılaştığımızı söyleyebiliriz. Onun haricinde ben ormanda, sen de işte ormanda yok, yok, ikimiz de koşarken ben geyikleri görüyorum. Geyik ve tavşan. Benim evet. gördüğüm tek şeyler. Geyikler, anladım. tavşanlar hani siz koştukça onlar kaçıyorlar falan. <laughs> tavşanlar, Aa, sincap var. Ha sincap, sincap, doğru. Doğru. sincap çok var. Bizim bahçede çok var. Çünkü enesin kuş yemlerine, evet. enes kuşları beslemek için ağaçlara kuş yemleri aslında. E, <laughs> Onlara yiyorlar. sincaplar geliyor. Dadanıyorlar bazen. Evet. Öyle Şimdilik buradaki doğal bitki örtüsüyle alakalı ve yaz-kış dengesi ve güneşin konumlanmasıyla bir İskandinav ülkesindeki ısı farklılıklarından evet. kısaca bahsetmiş olduk. Belki kapanışı şuradaki harika manzarayla yapabiliriz. Aa, evet. Bu arada İsveçler doğayı çok seviyor. Bizde olsa şöyle iki su kenarının hemen dibine bir kafe açalım, iki koltuk koyalım kahveleri 60 liraya satalım. O kadar çok kafe açılır ki burada. Yani ama burada Nereye? kesinlikle öyle bir şey yok. Burada evde kahvesini yapan e, kupalarını alıp gelip kendileri doğada evet. iç içe oturuyorlar. Hiç öyle kafeler, mafeler bu arada, yok. Bu arada şöyle bir şey var. Ee, ben buraya 3 gün önce şöyle hadi buraya da koşayım bari diye geldiğim zaman şöyle bir koşmuştum. Burada koştuğum zaman 20 kişilik bir çocuk o okul grubu vardı ve bu okul grubu yağmurda yağmurluklarını giymiş 5-7 yaş grubu sümüklü böcek bilmem ne filan doğanın içerisine atmışlar çocukları bir tanesi evet. de birisi var başında böyle bir yapıyla ondan sonra şuraya mı şöyle tamam. nasıl döndürebiliyorum bilmiyorum Yok, ama şöyle yapacağım çevireceğim şöyle çevireceğim bir de şöyle gözükmüyor güneşten. Daha yakına gidersem de. Evet. Evet bir de burada tabii insanların çekilmemesi gerekiyor. Böyle bir şey var. Durumumuz böyle. Hadi görüşürüz.